Arkadaşlar bugün salam, sucuk ve pastırmadan bahsetmek istiyorum. Salam, sucuk ve pastırma içinde nitrat ve nitrit vardır. Bu kanser riskini arttırır. Özellikle bağırsak kanseri. Marketlerde satılan ürünlere katılan en numaralı katkı maddeleri bağırsak kanserine yakalanma ihtimalini arttırır. Bu katkı maddeleri bağırsaklarımızdaki dost bakterilere zarar verir. Çalışmalar göstermiştir ki işlenmiş et tüketilmesi ve aşırı kilo ile bağırsak kanseri arasında ilişki vardır. Ben salam, sosis gibi işlenmiş etleri yemiyorum. Sizin de yememenizi tavsiye ederim. Ayrıca ben sağlık konularını bilmediğim zamanlar yiyordum. Ama kitap okuya okuya öğrendim onun vücuduma zarar verdiğini ve hayatımdan çıkarttım. Ve sağlıklı bir şekilde yaşadım ve mutlu oldum. Sizin de yani siz de benim gibi yemezseniz az önce size bahsettiğim şeyi siz de benim gibi sağlıklı bir şekilde yaşarsınız ve mutlu olursunuz. Allah'a emanet olun.